Sayın Valim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın son yıllarda yapmış olduğu en büyük hizmetlerden bir tanesi okul öncesi eğitimin yanında dini eğitimin de verildiği dört altı yaş Kur'an kurslarıdır.
Hayrat'ta şu anda bir faaliyetin açılışını yaptık. Şimdi de çok daha kıymetli bir faaliyeti, bir eğitim merkezini inşallah hep beraber bu mübarek günde, bu güzel günde hizmete almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Cumamız mübarek olsun. Böyle mübarek bir günde, böyle hayırlı bir işe vesile oluyoruz. Bu manada katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Biraz önce Kaymakam Bey ifade etti. Ben de bu işler hem kamu ama hem de hayırseverlerle beraber yapılıyor. O nedenle bu işe katkı koyan kaymakamım, belediye başkanım, müftülüğümüz ama onların yanında gönlüyle beraber yüce gönüllülük göstererek hayır sahibi olan değerli iş adamlarımıza da ben huzurlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah niyetlerini kabul eylesin. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Biraz önce ifade edildi yine. Tabii ki çocuklarımızı en iyi şekilde eğitmeliyiz. Çünkü yarın onlar sorumluluk sahibi olacak. Hem inancımızı hem medeniyetimizi onların omuzlarında yükselteceğiz. Daha da ileriye taşıyacağız. Çünkü bizler sıradan bir millet, sıradan bir medeniyet değiliz. Üzerinde sorumluluk olan, o sorumluluğu tarih boyunca bir hakkın ifa eden bir medeniyetin mirasçılarıyız. O nedenle eğitim çok çok önemli. Özellikle inancımız, inandığımız değer, bugün insanlığın en çok ihtiyaç duyduğu insana ait değerler, yaşama hakkını, bütün hak ve hukuku içinde barındıran İlahi Kelimetullah kitabımız. Bunu çok küçük yaşlarda bir hakkın çocuklarımıza öğretiyoruz. Ama bu işi artık devlet eliyle de daha kurumsal bir yapıya büründürmek için dört altı yaş Kur'an kurslarımız var. Orada yavrularımız hem Allah'ın kelamını öğreniyorlar ama hem de inşallah onun anlamını da daha sonra öğrenerek veya bu zamanda da öğrenerek yarın bu Allah'ın bize vahyettiği dünya hayatına dair hükümleri inşallah yeryüzünde bir hakkın hüküm sürerler. Bunu istiyoruz. Bu bizden bekleniyor şu anda. Bunu Birçok İslam ülkesi var ama ben inanıyorum ki bunu yapabilecek olan yine bizim milletimiz, bizim medeniyetimiz. Çünkü tarihte Cenab-ı Allah bu işin bayraktarlığını da bize nasip etti. O nedenle bu sorumluluğu inşallah bütün ilimizde, valimiz nezdinde, müftülüğümüzle, milli eğitimimizle beraber bu işe vaziyet etmemiz lazım. Sayın Valim, ben de merkezde de ilçelerde de bu tür işler olduğu zaman işe bir görevimizin kapsamı içerisinde bakıyoruz. Destek olmaya da çalışıyoruz. Olmayı da bir lütuf değil, bir sorumluluk, bir vazife olarak görüyoruz. Tekrar bu yavrularımıza hayırlı olsun. Onları yetiştiren ailelerimize teşekkür ediyoruz. Onların yönlendirmeleriyle beraber oluyor bu iş. Onun için işe devlet, müftülük, aile hep beraber baktığımız zaman bu işi inşallah çok daha iyi bir duruma getiririz diyorum. Tekrar katılan ve katkı sağlayan herkese Sayın Valim nezdinde teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Hayratımıza hayırlı olsun diyorum. Cumamız mübarek olsun.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin. Yaş Kur'an kursumuzu Hayrat ilçemize, Trabzon'umuza, devletimize, milletimize hayırlara vesile kıl ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Katılımlarınızdan dolayı başta Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere herkesten Rabbim razı olsun.